Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Ülkemizde satışta görmek istediğimiz telefonlardan biri olan Nothing Phone bir nihayet ülkemizde satışa çıkıyor. Ülkemizde ise Nothing Phone Evofone distribütörlüğünde satışa çıkıyor arkadaşlar. Biz de bunun üzerine bugün kendisini misafir ediyoruz. Bakalım Nothing Phone bir alınır mı? Normalde girişten sonra alışkanlık hep kameradan başlarız anlatmaya ama bu telefonun arka tasarımı özgün olduğu için isterseniz tasarımdan başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonun arka tarafı gerçekten özgün bir tasarıma sahip. Bu tasarımın orta kısmında kamera çerçevesinde ve alt kısmında L E D aydınlatmalar mevcut ve telefonu kullanırken bazı durumlarda bu aydınlatmalar yanıyor. Misal bildirim geldiğinde ortadaki ışıklandırma, şarja taktığımızda alt kısımdaki ışıklandırma veya kamerada zamanlayıcı kurduğumuzda, yani iki saniye gibi on saniye gibi zamanlayıcı kurduğumuzda geri sayım sırasında kamera çerçevesinin etrafındaki ışıklar yanıp sönüyor. Ama burada bir parantez açalım. Bu ışıklar R G B değil arkadaşlar, sadece beyaz yanıp sönüyorlar. Görsel olarak gerçekten farklı hissettiriyor ama belki de beğenmedik veya pilden tasarruf etmek istiyoruz. Çünkü ister istemez biraz pilden yiyor bu özellik. Bu özelliği tabii ki kapatabiliyoruz. Onun dışında malzeme olarak arka tarafta plastik, yan taraflarda ise alüminyum kullanılmış, kaliteli bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta altı nokta elli beş inçlik O L E D ekran görüyoruz ve bu ekran yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip. Ayrıca H D R on Plus desteği de bulunuyor. Parlaklık pikte yedi yüz nite kadar çıkabiliyor. Yani buna kendi sınıfı için iyi diyebilirim. Ayrıca O L E D olduğu için renkler de çok canlı gözüküyor. Onun dışında dayanıklılık için Gorilla Glass beş tercih edilmiş ve ayrıca I P elli üç sertifikası da telefonda mevcut. Burada hemen bir I P elli üçü de kısaca bir açalım. I P elli üç suya dayanıklılık sertifikasından ziyade su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikası arkadaşlar. Yani telefonu suya sokmamamız gerekiyor. Telefonun arayüzü Nothing'in kendi geliştirdiği Nothing O S bir nokta beş arkadaşlar. Markanın kendi yazı tipleri dışında saf Android'e çok benziyor. Bu açıdan kullanımı çok kolay. Bize gelen cihaz Android on iki ile birlikte geldi ama kurulumunu yaptığımızda içinde on üç güncellemesi vardı. Biz de o yüzden direkt on üçe yükseltip testlerini Android on üç ile birlikte yaptık. Cihaz İngiltere'de tanıtılalı bir yıl oldu ve bir yıl boyunca güncelleme almış, yani o konuda bir sıkıntı yok. Gelelim kameralarına. Telefonun arka tarafında iki tane kamera yer alıyor arkadaşlar ve ana kameranın sensörü Sony'den, ultra geniş açının sensörü ise Samsung'dan tercih edilmiş. Bu iki marka telefon kamerası konusunda dünyadaki en büyük iki sensör üreticisi bildiğiniz gibi. İki kamera da elli megapiksellik çözünürlüğe sahip ve iyi ışık koşullarında kendi sınıfına göre iyi performans çıkardığını söyleyebilirim ama düşük ışık koşullarında durum biraz değişiyor. Her telefonda olduğu gibi. Video tarafında ise dört K otuz kare çekimler yapabiliyoruz. Hem optik imaj sabitleyici hem de dijital imaj sabitleyici kamerada mevcut. Ön kamerada ise on altı megapiksel f iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip bir kamera kullanılmış. Tıpkı arka kamerada yaptığım yorum gibi ön kamerada da aynısını diyebilirim. İyi ışık koşullarında parlak fotoğraflar elde ediyoruz ama düşük ışık koşullarında kalite ister istemez düşüyor arkadaşlar. Video konusunda ise ön kamerayla bin seksen otuz kare çekimler yapabiliyoruz. Kameradan bahsettikten sonra direkt oyun testine geçelim isterseniz. Oyun testinin öncesinde adettendir telefonun şarjını ve sıcaklığını söyleyelim. Telefonumuz şu an otuz derece ve şarjımız da yüzde kırk seviyesinde. Oyunumuza girelim bakalım.
Normalde on beş dakika oynuyoruz ama oyun sardı arkadaşlar. Bu seferlik yirmi dakikaya uzattık. Şarjımız şu an yüzde otuz dört, sıcaklığımız da otuz üç nokta sekiz derece. Aradaki farkı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Telefonda Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Plus işlemci ve grafik kartı olarak da Adreno altı yüz kırk iki L grafik işlemci yer alıyor arkadaşlar. Orta sınıfın hızlı işlemcilerinden diyebiliriz. Geekbench skorlarına baktığımızda tekli çekirdekte bin otuz üç, çoklu çekirdekte ise iki bin dokuz yüz dört puan aldığını görüyoruz. Onun dışında iki farklı depolama seçeneğiyle birlikte geliyor Nothing Phone bir. yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere iki farklı seçeneği var. Ama ülkemizde iki versiyonda satılacak mı o konuda bilgim yok açıkçası. Bizim elimizde olan, yani testleri yaptığımız cihaz iki yüz elli altı gigabayt depolama ve sekiz gigabayt RAM'e sahip. Pil özelliklerinden de bahsedelim. Telefonda dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya var ve kutudan adaptör çıkmıyor. Sadece Type-C şarj kablosu çıkıyor kutudan. kırk beş wattlık hızlı şarj adaptörünü istersek ayrıyetten satın alabiliyoruz. Aynı zamanda kablosuz şarj ve tersine kablosuz şarj özellikleri de var telefonda. Hatta aksesuarınızı tersine şarj için koyduğunuzda şarj etmeye başladığında ışık yanıp sönüyor. Yani böyle ince detaylarda düşünülmüş. Telefonun özelliklerinden bahsettik, testlerini yaptık ama Nothing markası üzerine pek konuşmadık şimdiye kadar. Bu video bir ürün incelemesi olduğu için doğal olarak testlere ve özelliklere yoğunlaştım arkadaşlar ama biraz Nothing markasından da bahsetmek gerek diye düşünüyorum. Nothing İngiltere merkezli bir teknoloji şirketi ve proje sahibi aynı zamanda OnePlus'ın da fikir babası. Yatırımcılar arasında Qualcomm, Twitch'in ortak kurucusu Kevin Lin, Reddit'in C E O'su Steve Huffman ve YouTuber Casey Neistat gibi isimler var. Çok telefon üretmek yerine bir tane iyi telefon üretme üzerine kurulu bir stratejileri var. Umarım pazarda başarılı olurlar ve teknoloji rekabetine renk katarlar. Fiyat bilgisi ve detaylar için açıklamaya link bıraktık. Oradan bakabilirsiniz. Bence videonun başında dediğim gibi farklı tasarımıyla ve kullanıcıların aradığı özellikleri telefonda iyi buluşturması sebebiyle alınabilecek bir telefon. Sizler ne düşünüyorsunuz? Nothing Phone bir alır mıydınız veya bundan sonraki telefonum Nothing olabilir diye düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hoşça kalın.